Vatangame ekranlarından herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Türkiye'nin ilk resmi kadın ligi olan Lady League 1. sezona hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Seyit Paçal. Bugün bir de misafirimiz var. Müge Sarı ile beraber bizlere ekstra olarak mezarcı eşlik ediyor olacak. Mezarcı hoş geldin. Tabii Müge Sarı sen de aynı şekilde hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor? Tekrardan 11 puan çıkardı yalnızca bu maçtan. Şimdi Blair burada araçta yakalanıyor XG'nin mermileriyle. Leti bombayı pişirdi. Oo, güzel bomba. Güzel bomba. Yanıcıyı da tabii devamında gördük. Burada Algrit'te yanıcıyla beraber burada elinde DBS'ine davranacak. Sony burada ön tarafta birebirlik savaşta. Bu DBS mermileriyle onu da bitirdikten sonra artık geriye 3'e 2'lik bir konum kalıyor. Nasty Ballas 2 oyuncu. Black Esports 3 oyuncu. Konum avantajı tamamen burada Nasty Ballas'ta değil Black Esports'taydı ama Milan açık kalınca burada konumu 2'ye 2'ye getiren bir Nasty Ballas var.
Direkt.
4 skorları var. Burada defarlar geliyor Tofi'nin üzerine doğru denemeler geliyor. Bence Tofi'nin o riski almasına gerek yok. Ama hayır, kendisine çok güveniyor. Burada NT'yi düşürdü. Galatasaray devamında agresifleşebilir. Demirbaşı alana çıkmak zorunda artık. 2 saniye sonra oyun alanı daralmaya başlayacak. Galatasaray tamamen o köşeyi kontrol ederken burada ortaya doğru ilerleyen bir Karli söz konusu. Gemibaşı muhtemelen burada skorlarını alana verecekler. Şimdi aşağıdan burada ayaklarının ucunu görecekler. İnce gördüler burada gemibaşı alana veda edecek, kitlerini kullanmaya çalışan bir yıldız var ama hayır, ona izin verilmiyor. Burada Galatasaray Miramar'da galibiyetle buluşacak.
Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle XTMG, Digital, Valkyries, Catflix daha sıkı tutunmanız gerekiyor. Hadi Catflix yine ikinci satıra kadar gelmiş ama baya baya bir zorlamanız lazım arkadaşlar. Bonfire. Yani gerçekten de güzel bir şekilde asılmanız gerekiyor. Çünkü finale kadar gidecek olan maç bunlar diyebiliriz.
Oyun alanı kapanacak. Inko tepelerden burada alanı almak istiyor tabii ki.
Black Espor.
Arka taraftan bir yandan aşağı bir o bölgede olan bir Nasty Palace vardı. Miu Miu'nun üzerine doğru da gidiliyor. Şu anda birebirlik savaşta olan bir Lucius var. Miu Miu onu güzel karşıladı. Arka taraftan şimdi diğer Nasty Palace oyuncuları da buraya doğru geliyor. Sol tarafta gelen isme burada karşılayabilecek mi? Hayır. 7.62 mermiler burada ona izin vermiyor. Quit 5'de 6. olarak bu skorla veda etti ama şimdi buraya doğru gelen bir Inko var. İki isim bir anda aşağı çekildi. Artık tek isim hayatta Barbie. Inko üzerine doğru basarken Barbie bakalım bombayı gönderdi ama o bomba yeterli olmayacak gibi görünüyor. Kava'ya doğru burada bir drop shot denemesi ama onlar da yeterli değil. Nasty Balls skorlarını yazıyorlar.
Evet, şurada kalacaktır büyük ihtimalle. Araca cover yapıp kalacak derken çok güzel bir bomba geldi gemi başı Aysu'dan.
Ay.
Onlar bu arada şimdi gemi başı Inside Occident'ta bir savaş içerisinde. Galatasaray burada galibiyete gidebilir bu arada. Galatasaray burada galibiyete gidebilir.
Evet.
Sima şimdi yer içerisinde yerde aranan isim yanına aracı park etti.
Aa!
Burada bir ismi düşürmeyi başardı.
Çok güzel, helal.
Aracın arkasına binecek ama yeterli olmayacak burada.
Ah! Çok arkada.
Inside Occident günün ilk karşılaşmasının galibiyeti olan takım oluyor.
Ama hemen hemen dediğim yerde bitti. School'a yakın yani.
Evet, yani çok uzak bir konumda değil.
Artık Galatasaray güzel bir puan çekecek dedim. En kötü ilk üçlü olur dedim. Win gelmese bile. O da oldu.
Evet.
Yeter ya.
Skorlarını istiyorlar. Buraya bu kadar zorlamaya gerek var mı bilmiyorum. Yani şu anda Faryazita tarafından da şimdi Macy'nin üzerine doğru bir bomba pişirildi. Macy o bombayı gördü. Ama burada çarpan bomba Macy'yi düşürüyor olacak. Nasty Bullets bu noktada şimdi avantaj sahibi oldu ama Faryazita'ya doğru da giden bombayla beraber oldukça hasar almıştı.
Zor bir bölge.
Alanla beraber de o da yere düşen isim oldu.
Şartlarıyla vesaireyle oldu.
Oldukça zor bir konum olduğu için Amaya da şimdi burada aracıyla beraber ilerlemeye çalışıyor. Bir cana kadar düşürdü. Bakalım arka taraftan Asiko'nun mermileriyle düşürülebilir mi? Ama uzaklaşıyor olacak. Sonya da bu noktadan giriş yapmayı deneyecek ama ona izin vermezler diye düşünüyorum. O M416'ya 6x o mesafede zor mermileri isabet verebiliyor. Şimdi UMP'ye dönüyordu. Yakın mesafede burada Sonya'yı düşürmeyi deneyebiliyor. Sonya'yı düşürmeyi başardı. Sağ taraftan Amaya buraya doğru yakınlaşırken kitini basmıştı. Joji'nin artık destek vermesi lazım. Amaya basıyor. Amaya basıyor. Burada hasar verebilirse Joji'nin işi rahat olabilir. Joji şimdi o da girişini yapıyor. Burada uçarak girişini yaptı. Elindeki Groza'sı burada etkili olamayacak sanırım. Burada mermileri gönderecek bir canlar şimdi bu noktada Casey KLM vuruşları yapıyor olacak ve takım arkadaşını da burada kurtarabilecek konuma sahip oluyor Joje. Gayet güzel bir oyun. Onlar tarafına geldi.
Güzel güzel.
Evet, gerçekten de tebrikler.
Hak etti ama ya. Ben şey düşündüm. O adam gördü onu pencereden.
7.
<laughs>
Evet.
Pencereden gördü. Gitti dedim herhalde bomba alıp gelecek atacak. Sonra
Ama bomba bulamadı.
ya da bomba bulamazsa bir prefire'la falan gider.
Bomba yoktu.
Bence onu görmemiş o sistem.
Muhtemelen o da olabilir.
Kapıda beklediğini düşünmemiş bence. Ellerine sağlık, güzeldi ama.
Onlar tarafına geldi. Burada daralmaya başladı. Şimdi ooo, Kawhi'den mükemmel bir 6 sprey. Burada M416'dan sekmeyen bir meta gördük. Galatasaray 4 oyuncuyla ciddi avantaj sahibi. Sima'nın ise elinde 5 tane bomba var. Blaze'in üzerine doğru bomba güzel gönderildi ama Milene'yi düşürüyor olacak bu bomba. Şimdi ayağa kalkıp o da Sima'nın üzerine doğru bir misilleme yapmak istiyor. Burada Carly'yi düşürecek o bomba ve ikinci bombayı da pişirdi hızlı bir şekilde. Bu takımlara biraz problem yaşayabilir.
Sima arkalarda
Bu arada benim Miramar'da okumayı en sevdiğim main bölgesi Tierra Bronca. Çok keyifli değil mi böyle okuması?
Tierra Bronca. Bazen orayı şey yapıyorlar ya. Herkes öyle okumuyor. Tierra'ya atla falan.
<laughs>
Bilmiyorum, herkes tam telaffuz etmiyor Türkiye'de <laughs> sanmıyorum.
Ya sol taraftan Cry şimdi yarım cana kadar düşürdü.
Ama güzel.
Burada Kawhi de devamında da burada Catwinz'in üzerine doğru 3 oyuncuyla beraber basılıyor olacak. Bakalım arka taraftan buraya destekleyebilecek mi? Catwinz'in üzerine doğru da güzel headshotlar geldi. Arka taraftan Macy burada güzel mermilerle beraber düşürmeyi başardı. Kawhi Cry'ı düşürdükten sonra sağ taraftaki isim üzerine doğru da mermilerini gönderiyor. Bakalım bu mermiler etkili olacak mı? Şimdi Macy'ye doğru döndü. İster içerisinden burada Macy'yi de düşürmeyi başardı. Bakalım iki isim birden yerde, Nagasaki birebir de avantaj olarak şu anda Nagasaki avantaj sahibi. Sislerin arkasından burada kafasını kaldırdı ama Kawhi mermileri gönderince Digital Athletics veda ediyor olacak burada haritaya 15. olarak 5 skorla veda etti.
Kawhi burayı tek başına mükemmel oynadı diyebiliriz. Devam edecek bir yandan Galatasaray'ın oyuncularının seslerini aldı. Sol tarafta keşke bir bombam olsaydı dedi. Oo, Milita. Sınırları tekrardan güzel buldu. Senex'in bombasıyla beraber Lita aşağı çekilirken Ace Oxidant oyuncuları sisler içerisinden şimdi Sima tarafından bulunuyor Milita. Burada konum eşitlendi diyebiliriz. Şimdi Sinabon da burada Karlı'yı düşürmeyi başardı. Burada Sima'yı da aşağı çekecek. Bakalım buradaki iki oyuncuyu da yakalayabilecek mi? Bir ismi daha yakaladı. Dördüncü oyuncu sadece Lara yaptı ama Lara burada güzel bir jump shot ile beraber takımını ipten alırken olabilir. Bakalım alt tarafta Laura alanı biterken zaten kanamaya devam ediyordu. Alex tarafından burada bir jump shot denemesi var. Kafasının ucunu gören bir isim var. Dikkat etmesi lazım Göksu. Şimdi alt tarafa doğru inip burada sağ tarafta bulunan ilk team oyuncularına bakalım burada bulabilecek mi? Bir ismi düşürdü, ikinci ismi düşürdü, üçüncü ismi düşürdü. Dördüncü isim üzerine doğru da güzel bir drop shot denemesi ama hayır. Yapamıyor, Alex'i düşüremedi burada. İnanılmaz oynadı ama tamamlayıcı vuruş gelmeyince burada Bonfire Sports Female 13. olarak veda edecek.